Aa, bu videoymuş.
İşte böyle.
Hı.
Yapmış yumurtasını.
Aha. Aybüke, görüyor musun? Bak bu kafası, elini sürme, elini sürme.
Evet.
Bir tane daha yapıyor. Aa, bir tane daha yapıyor. İsmail.
Aa evet.
Gördün mü? Elini sürme sakın. Elini sürme. Şey, Hayrettin, Halit iki tane daha yapıyor, canlı çekiyorum.
Bak.
Ay, ellemeyin.
Bak ayağıyla çukura atıyor.
Tamam. Evet, evet.
Ayağıyla çukura atıyor.
Evet.
Anne şunu kaldıralım. Kaç tane yumurta?
Halit, ama elinizi sürmeyin. Elinizi sürmeyin.
Hayrettin sürsün Hayrettin.
O bizim kaplumbağamız ama.
Evet.
Evet bak yumurta yaptı bir tane.
Bir tane daha yaptı, bir tane daha yapacak. Hiç rahatsız etmeyin.
Rahatsız etmeyin, bir tane daha yumurta yapıyor. Bak yapıyor.
Yapıyor mu?
Hı hı. Evet. Halit korkutma.
Yapmaya çalış. Yapmaya mı çalışıyor?
Yapmaya çalışıyor.
Bak zaten şurası kırık.
Dur. Evet.
Hayvanın şurası kırık.
Kırılmış orası, çatlamış.
Yavrularını yapacak, kendisi ölecek.
Ay yok, hayır, ölmez babaannem.
Ay, çünkü yaşlandı ya.
Hı. Yok hayır, yaşlanmadı.
Bitler var ya.
Şu yumurtası alsak.
Tamam mı Aybüke? Tesadüf canlı çektik ha.
Alamam.